Altın fiyatları yeniden yükselirken, uzman İslam Memiş yatırımcıları 2026 yılına yönelik önemli riskler konusunda uyardı. Altında hem geri çekilme hem de sert yükseliş ihtimallerinin aynı anda bulunduğu kritik bir döneme girildiği belirtiliyor. Uluslararası piyasalarda ons altın 4138 dolar seviyesini korurken, gram altının kapalı çarşıda 5805 TL'den işlem gördüğü açıklandı. İslam Memiş, Kasım ayının altın açısından sakin bir dönem olduğunu, ancak fiyatların hala kritik bir sıkışma içinde bulunduğunu ifade etti. 4000-4150 dolar aralığının yön tayini için önemli olduğunu söyleyen uzman, yatırımcıların haber akışına odaklandığını belirtti. Memiş, altının iki ana senaryoya göre yol haritası çizeceğini aktardı. Uzman isme göre Rusya-Ukrayna hattında gelebilecek olası bir barış haberi ons altını 4000 doların altına taşıyabilir. Buna karşılık ABD-Venezuela geriliminin büyümesi halinde altının 4300-4400 dolar aralığına hızlı bir şekilde tırmanabileceği ifade edildi. Memiş, bu nedenle kısa vadeli fiyatlamaların ani ve sert olabileceğini söyledi. 3900-3800 dolar seviyelerinin de olası teknik hedefler arasında yer aldığını aktardı. Altın almayı düşünen yatırımcılara seslenen Memiş, mevcut fiyatların uzun vadeli hedefler düşünüldüğünde hala fırsat niteliği taşıdığını belirtti. Fed'in faiz indirimlerinin 2026'da altın için destekleyici olacağını vurgulayan uzman, gram altının 8000 TL'ye, ons altının ise 4800 dolara ulaşabileceğini açıkladı. Kısa vadeli geri çekilmelerin panik için gerekçe olmaması gerektiğini söyleyerek, düşüşlerin alım fırsatı olabileceğini ifade etti. İslam Memiş'in en dikkat çekici uyarısı ise 2026 yılına yönelik oldu. Değerli metallerden kripto paralara, borsadan emtialara kadar tüm piyasalarda sert manipülasyonların yaşanacağını belirtti. Ekim ayında altın ve gümüşte, Kasım ayında kripto paralarda görülen hareketleri bunun bir göstergesi olarak niteledi. Yatırımcılara portföy çeşitlendirmesi yapmalarını öneren Memiş, uzun vadeli yaklaşımın bu hareketli dönemde kayıpları azaltacağını dile getirdi. Altın fiyatları yeniden yükselirken, uzman İslam Memiş yatırımcıları 2026 yılına yönelik önemli riskler konusunda uyardı. Altında hem geri çekilme hem de sert yükseliş ihtimallerinin aynı anda bulunduğu kritik bir döneme girildiği belirtiliyor. Uluslararası piyasalarda ons altın 4138 dolar seviyesini korurken, gram altının kapalı çarşıda 5805 TL'den işlem gördüğü açıklandı. İslam Memiş, Kasım ayının altın açısından sakin bir dönem olduğunu, ancak fiyatların hala kritik bir sıkışma içinde bulunduğunu ifade etti. 4000-4150 dolar aralığının yön tayini için önemli olduğunu söyleyen uzman, yatırımcıların haber akışına odaklandığını belirtti. Memiş, altının iki ana senaryoya göre yol haritası çizeceğini aktardı. Uzman isme göre Rusya-Ukrayna hattında gelebilecek olası bir barış haberi ons altını 4000 doların altına taşıyabilir. Buna karşılık ABD-Venezuela geriliminin büyümesi halinde altının 4300-4400 dolar aralığına hızlı bir şekilde tırmanabileceği ifade edildi. Memiş, bu nedenle kısa vadeli fiyatlamaların ani ve sert olabileceğini söyledi. 3900-3800 dolar seviyelerinin de olası teknik hedefler arasında yer aldığını aktardı. Altın almayı düşünen yatırımcılara seslenen Memiş, mevcut fiyatların uzun vadeli hedefler düşünüldüğünde hala fırsat niteliği taşıdığını belirtti.
Fed'in faiz indirimlerinin 2026'da altın için destekleyici olacağını vurgulayan uzman, gram altının 8000 TL'ye, ons altının ise 4800 dolara ulaşabileceğini açıkladı. Kısa vadeli geri çekilmelerin panik için gerekçe olmaması gerektiğini söyleyerek, düşüşlerin alım fırsatı olabileceğini ifade etti. İslam Memiş'in en dikkat çekici uyarısı ise 2026 yılına yönelik oldu. Değerli metallerden kripto paralara, borsadan emtialara kadar tüm piyasalarda sert manipülasyonların yaşanacağını belirtti. Ekim ayında altın ve gümüşte, Kasım ayında kripto paralarda görülen hareketleri bunun bir göstergesi olarak niteledi. Yatırımcılara portföy çeşitlendirmesi yapmalarını öneren Memiş, uzun vadeli yaklaşımın bu hareketli dönemde kayıpları azaltacağını dile getirdi. Altın fiyatlarında son dönemde yaşanan gelişmeler baş döndürmeye devam ediyor. Altını yukarıya giderken alan ve daha da yükseleceğini düşünen binlerce vatandaş, sert çakılmadan sonra büyük bir hayal kırıklığı yaşamıştı. 5800 Türk Lirası seviyelerinden gram altın alan vatandaşlar zarar etmişti. Altının yeni yönü de vatandaşlar tarafından merak ediliyor. Her ne kadar önümüzdeki sene sonuna doğru 8500 Türk Lirası beklentisi de varsa da uzmanlar yatırımcıları dikkatli olmaya davet ediyor. Yatırım sepetlerinde birinci sırada yer alan altın yatırımcısına 2025 yılında %85'ten fazla getiri sağladı. Yatırımını altına yapanlar kazançlarını katlarken, kısa vadeli yatırımcısı ise nasıl aksiyon alması gerektiğini merak ediyor. Doçent Doktor Filiz Er Yılmaz, katıldığı YouTube yayınında altın için önemli açıklamalarda bulundu. Yılmaz, altında ilginç bir hareketlenmenin olduğunu söyledi ve Fed'in faiz indirecek fiyatlamasının güçlenmesi. Geçen hafta çok fazla sayıda Fed üyesi konuştu. Çok farklı konuştular ama en son konuşanlar hep güvercin konuştu. Onlar terse çevrilmedi. Bu hafta Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen veriler biraz karışık şeklinde konuştu. Rusya-Ukrayna tarafında piyasanın umutlu olduğunu kaydeden Er Yılmaz, altının buradan da fiyatlandığını belirtti ve Fed faiz indirecek fiyatlamasıyla 4185 dolar en yüksek aslında bizim için kritik bir yer dedi ve cümlelerini şu şekilde sürdürdü. Eğer buranın üzerinde 8 saat kalıyorsa çok hızlı belki 8 saate bile kalmadan 4250 dolara gidebilir. Çok hızlı gidecektir zaten. Bir sonraki baramda 4250 dolar. 4250 doların üzerinde kalıcılık bizi çok hızlı yeni tarihi zirveye götürebilir. 5800 Türk Lirası üzerindeki kalıcılıklarda da yeni tarihi zirveye gitme ihtimali oldukça güçlü görünüyor dedi. Kısa ve uzun vadecileri ikiye ayırarak değerlendirme yapan Er Yılmaz şu sözleri kaydetti. Şu an satmıyoruz. Altınlarımızı, gümüşlerimizi elimizde tutmaya devam ediyoruz. Kısa vadeciler 4185 dolar üzerinde eğer olur da en az 8 saat kalış görüyorlarsa 4250 dolara kadar bir kar potansiyeli var. Bakın oraya takılabilir veya onun biraz üstüne de çıkabilir ama bu şu demek değil.
4185 dolar üzerinde kalıcılık olursa 8 saat yeni bir zirveye gider. En azından bir neme sağlama alanı oluşabilir. Kısa vadeciler için, trade edenler için bir kar alma için, bir pozisyon açma için uygun süre zaman olabilir kanaatindeyim. O nedenle kısa vadeciler bence pozisyon açayım noktasında olsunlar, satmasınlar. Uzun vadecilere ben şöyle bir öneride bulunuyorum. Son dönemde paramızı 3'e 4'e bölelim ve kademeli olarak alalım. Gümüş fiyatı 2025'te ons altından daha fazla getiri sundu. Gümüş, Ekim ayında Londra piyasasında yaşanan tarihi sıkışma sırasında görülen zirveyi aşarak rekor seviyeye yükseldi. Gümüşe de değinen Er Yılmaz, cümlelerini şu şekilde tamamladı. İnanılmaz bir gümüş hareketi var. Altına göre çok daha güçlü gidiyor gümüş. Olur da zaten 77 TL'yi bir aşağı kırarsa gümüşte, hele ki temel neden de olursa altını da yukarı itecek gümüşte 62 dolara gitme potansiyeli var. Gümüşleri satmıyoruz. Ama burada da tabii gümüşün de hızlı gidebiliyor olması için birazcık bu temel nedenlerin devam ediyor olması lazım. Bu yükselişlerin şu an mesela altında hala emin değiliz. Bu bir tepki yükselişi mi yoksa biraz daha kırılım olabilir mi? Ama yakın vadede dediğim gibi bir alım fırsatı şu an geliyor. Biraz daha güçlü bir hareket de olabilir veya bu bir tepki olarak da kalabilir. Ama net de şunu görüyoruz. Yani hem altın hem gümüşte bir baskı olsa da bu baskının çok böyle büyük çöküş yaratmadığı bir noktaya doğru da gidiyoruz. Altın piyasasında dalgalı seyir devam ederken yatırımcıların gözü yeni yıl tahminlerine çevrildi. Altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk, hem ons hem gram altın için yıl sonu seviyelerini açıkladı ve altının kaderi yeniden Fed'in adımlarına bağlı dedi. Küresel piyasalarda belirsizlikler artarken altın fiyatlarında yön arayışı sürüyor. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın faiz politikasına ilişkin karışık sinyaller, jeopolitik riskler ve merkez bankaların altın alımlarındaki artış, sarı metalde dalgalanmaların temel nedeni olmaya devam ediyor. 2025 yılı boyunca güçlü bir yükseliş trendi sergileyen altın, yatırımcının hem güvenli liman arayışında hem de birikimini koruma çabasında ilk tercihleri arasında yer aldı. Piyasayı yakından takip eden uzmanlar ise yıl sonu için kritik tahminlerini paylaşmaya başladı. Altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk, Habertürk'e yaptığı değerlendirmede altının yönünü belirleyecek ana unsurun Fed'in Aralık toplantısı olacağını vurguladı. Yıldırım Türk, küresel para birimlerine duyulan güvenin azalması ve jeopolitik risklerin artmasının altını güçlü tuttuğunu belirterek şunları söyledi. Yeni bir küresel rezerv para modeli ortaya çıkana kadar altın bu boşluğu doldurmaya devam edecek gibi duruyor. Trump'ın doları zayıf tutma isteği ve faiz indirimi baskısı Fed üzerinde etkili oluyor. Piyasada 25 baz puanlık indirim beklentisi giderek güçlenmiş durumda. Altındaki hızlı yükselişin kuyumculuk sektörünü de zorladığını belirten Yıldırım Türk, özellikle düğün sezonunda imitasyon takılara yönelimin arttığını söyledi. Fiyatlar vatandaşın bütçesini zorluyor. Takı üretimi ve ihracat tarafı sıkıntılı, tasarruf tarafı ise canlı. Vatandaş birikimini korumak için gram altın ve cumhuriyet altınına yönelmeye devam ediyor.
Uzman isim altın için yıl sonu seviyelerini de paylaştı. Gram altın, 6300-6500 Türk Lirası aralığında kapanış bekleniyor. Ons altın, 4380 dolar zirvesinin aşılması halinde yıl sonu hedefi 4500 dolar olabilir. Yıldırım Türk, beklentisini şöyle özetledi. Fed'den gelecek faiz indirimi sinyalleri altını destekleyecektir. Yıl sonuna doğru yukarı yönlü hareketlerin hızlanma ihtimali yüksek. Altın piyasasında Kasım ayının son günlerinde görülen dengeli hareketler, yatırımcıların gözünü yeniden fiyatlamalara çevirdi. Son düşüşlerin ardından altın hızla toparlanırken, altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş piyasaların şu an dikkatle izlediği iki kritik gelişmeye vurgu yaptı. Uluslararası piyasalarda ons altının 4138 dolar seviyesinde olduğunu belirten Memiş, gram altının kapalı çarşıda 5805 liradan işlem gördüğünü hatırlattı. Memiş'e göre Kasım ayı, Ekim ayına kıyasla altın için daha sakin geçti. Hem ons altında hem gram altında bir dinlenme eğilimi olsa da, piyasaların yönünü belirleyecek haber akışının hala belirsiz olduğunu dile getirdi. Altının 4000 dolar destek seviyesinden güç aldığını, 4150 doların ise kritik direnç olduğunu ifade eden Memiş, fiyatların bu bantta sıkıştığını belirtti.